Renkli ışıkla ortak, renkli ışıkla.
İşte müzik dünyasının kalbinin attığı yer burası.
Bu ne? Televizyon abi.
Manyaksın, bu iki boy.
Bunun içini kendi starlarımızla dolduracağız.
Tanıştırayım Mahsun Kırmızıgül.
Arabesk, Türk halk müziği, her şeyi okurum. Ya onu ya beni seçeceksin.
Ben Hilmi Topaloğlu'yum. Özcan Deniz, seni star yapacağım.
Sen hep sokaklarda mı şarkı söyleyeceksin Haluk?
Ya sen ne yapıyorsun?
Sinema.
Bu şirkete her gün haciz geliyor, farkında mısın sen? Benim durumdan başka hiçbir şey kalmadı. Kalmadı.
Abi ben de ailemle çok zor durumdayız abi. Evde çocuklar aç.
Göreceksin. Onların azimleri, mesleklerine olan tutkuları, hayatla olan kavgaları onları zirveye taşıyacak. O altınlara ihtiyacım var Semiha. Özcan, bizim kaset yapacak paramız yok.
E beni Almanya'dan neden getirdiniz o zaman?
Haluk, parayı getir, gitarı al.
Bu süt parasına muhtaç hale geldik Mahsun. Kaç kaset yapmışsın, hiçbiri tutmamış.
Oğlum bana uğurlu gelecek. Elbet bir gün başaracağım.
Bombayı patlatıyorum. Akşama televizyondayız.
Türkiye'nin köylerinde, kasabalarında, şehirlerinde herkes sizi tanıyacak.
Özcan, çileli, yoksul ailen için okuyacaksın. Haluk Levent, şu çirkin adamdan sanatçı olmaz diyenlere inat. Türkiye'ye Anadolu rock neymiş göster oğlum. Bebeğin için, okuldaki hocaların için, haksızlığa uğramış milyonlarca insan için okuyacaksın.
Namussuzlarla dolu zorlu yollardan geçeceksiniz.
Mahsun'un siparişleri bugün 50 bini geçti.
Komşular! Zengin oldum! Zengin! Ulan kahpe İstanbul. Seni de gazinocular kralını da dize getirdim.
Prestij Meselesi 3 Şubat'ta sinemalarda.